Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarda P D F dosyalarını Python ile tek tek etkileşime geçirip okumayı ve yazmayı görmüştük. Bunlar ilk adımlardı. Fakat elimizde çok sayıda binlerce, on binlerce P D F dosyası olduğunu düşünelim. Bunlarla tek tek etkileşime geçmek, bunlar için tek tek kod yazmak verimli bir yol olmayacaktır. Bu videoda P D F dosyalarını tek seferde okumayı ve yazmayı, tek bir dosyaya yazmayı göreceğiz. Örnek dosyalarımızı hatırlarsak biri bir sayfaydı, diğeri iki sayfaydı. Örneği kolay tutmak için sayıyı arttırmıyorum. Daha fazla olması işin mantığını değiştirmeyecektir. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? P D F dosyalarımızın yolunu belirtiyoruz. Benim eğitim için hazırladığım P D F'ler burada. Burayı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Başa R'yi ekledim. Çünkü bu işaretlerin böyle olmamasından, pardon, bu şekilde olmamasından, Türkçe karakterlerden, boşluklardan vesaire okumalarda sıkıntı olabiliyor. Eğer sizde de, sizin bilgisayarınızda da dosya okuması hatası alırsanız başa R eklemeniz büyük ihtimalle sorunu çözecektir. P D F path adlı bir değişkene dosyaların bulunduğu, bulunduğu yeri atadım. Öncelikle yapmamız gereken, burayı açayım. Bu dosyada kaç tane P D F verisi olduğunu Python'a tanıtmamız gerekmekte. Bunu baktığımız zaman görüyoruz, iki tane, hemen iki olarak belirtebiliriz. Fakat otomasyon amacıyla düşünelim ki burada on bin tane var ve biz manuelliği yok etmek istiyoruz. Bakıp da on bin tane varmış, on bin tane tamamlayalım demektense bunu biz okutacağız Python'a ve Python kaç tane bu klasörde kaç tane P D F verisi olduğunu Python okumuş olacak. Bunun için O S kütüphanesini çalışmamıza ekleyeceğiz. O S kütüphanesi otomasyonda çok önemli bir kütüphane. O S kütüphanesi için ayrı bir bölüm ekleyeceğim.
Burada şimdi öncelikle bu dosyadaki P D F'leri okuyacağım. Bunun için list diye, yani Türk liste diye bir değişken oluşturuyorum. List diyorum. Atamayı yapıyorum eşittir işaretiyle. O S, pardon, O S kütüphanesini içeri aktarmadık. Import O S diyorum önce. Evet. List değişkenine atama yaptıktan sonra O S kütüphanesinden listdir metodunu çağırıyorum. Listdir metoduyla dosyada olanları tespit edeceğiz. Bilgisayarımız bizim için tespit etmiş olacak. Parantezlerini ekliyorum metodun. Peki bunun içerisine ne ekleyeceğim? P D F path'i, yani bu dosyanın yolunu ekliyorum. Ve böylece diyorum ki bu dosyada kaç tane P D F verisi var? Sen bir tespit et. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu listin ne olduğunu yazdırabiliriz. Yani bize ne dönüyor? Bir bakalım. Print list. Bakalım. Görüldüğü üzere bize bir liste döndü. O S kütüphanesiyle, yani genelde Python özelde O S kütüphanesiyle ne yapmış olduk? Bu klasördeki verileri liste halinde almış olduk. Peki liste halinde ol-, almış olduğumuzu nasıl teyit edebiliriz? Ve type ile type list diyerek teyit edebiliriz. Bakın list döndü bize. Peki bu listenin kaç tane veri içerdiğini nasıl elde edeceğiz? Bunu da len ile elde edebiliriz. Len list diyorum. Aşağıya geçiyorum. İki tane. Görüldüğü üzere O S listdir ile dosyayı okuduk. Bir liste elde ettik. Listenin elemanlarını görüyoruz. Ve bu listenin kaç tane eleman içerdiğini yazdırmış olduk. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunları elde ettik. Şimdi P Y P D F iki kütüphanesinden gerekli metotları içe aktarmamız gerekmektedir. Bunlar P D F File Merger, P D F File Merger'ı şimdi göreceğiz. Daha önce görmedik. Ve P D F File Reader. P D F File Merger farklı dosyaları, farklı içerikleri bizim için birleştiren bir metot.
Bu metotları içeri aktarıyorum. From diyorum. Hangi kütüphaneden çağıracağız? PyPDF iki kütüphanesinden. Evet. Import diyorum. Neler aktaracağız? P D F file merger nasıl yazıldığını ki bilmiyoruz. Tab'a bastım P D F yazdıktan sonra bakın çıktı. Diğeri neydi? P D F file reader içeri aktaracaktık. Ne P'ye basıyorum. Reader. Evet. Şimdi merger adlı bir değişken oluşturuyorum ve P D F file merger metodunu bu değişkene atayacağım. Merger diyorum. Tab'a bastım. Parantezleri unutmuyoruz. Bu şekilde merger çalışmamıza dahil olmuş olacak. Aşağı satıra geçelim. Görünürlük okuması, sizin okumamız daha kolay olsun diye. Şimdi yapmam gereken bir for döngüsü kullanmak. Neden for döngüsü kullanacağım? Çünkü elimde bir liste var ve listenin içerisinde farklı elemanlar var. Ben bu farklı elemanlardan tek bir çıktı elde etmek istiyorum. O yüzden for döngüsü kullanıyorum. For diyorum. Ne klasik bir şekilde i diyorum. In range diyorum. Hangi aralıkta olduğunu belirteceğim. Hangi aralığın bizim için önemli olduğunu belirteceğim. E bizim için önemli olan aralık, bizim için gerekli olan aralık burada ne? Bu listenin uzunluğu. Biz burada gördük iki. Burada parantezin içerisine iki yazsak olur ama manuellikten uzak durmak için ne yapacağız? Len diyorum. List diyorum. Range'in içerisine len liste ekledim. Bu şekilde bütün dosyalar, bütün P D F verileri etkileşime geçmiş olacak. Şimdi yapmam gereken çok basit bundan sonrası. Bizim merger'ımız vardı. Bu neyi temsil ediyordu? P D F file merger'ı. Tamam. Merger yazıyorum. Bundan sonra ne yapacağım? Append metodunu kullanacağım. Merger'ı append metodunu birlikte kullanarak P D F'leri birleştireceğim. Append. Listelerde de sıklıkla kullandığımız append metodu. Peki bundan sonra ne yapacağım? Append edebilmem için ne yapmam gerekiyor? Bu P D F verilerini okumamız gerekiyor. Bu okumayı neyle yapıyorduk? P D F File Reader'la yapıyorduk. Bir yazalım, devamını bir de konuşacağız. P D F File Reader'ı ekliyorum. Parantezi açıyorum. Peki bitti mi? P D F File Reader'ın içerisine ne gelecek? Bu liste elemanlarının Tek tek gelmesi gerekiyor. Liste elemanlarını nasıl tek tek elde edebiliriz? Bildiğimiz üzere listelerde indeks numaraları sıfırdan başlıyor. Yani birinci elemanın indeks numarası sıfır, ikinci elemanın indeks numarası bir oluyor. Yani P D F sample P D F'in indeks numarası sıfır, sample nokta P D F'in indeks numarası bir oluyordu. Peki bunları şimdi döngünün içerisinde nasıl elde edebiliriz? Önce listimi yazıyorum. Nasıl elde edebiliriz? İ'yi buraya ekleyeceğiz. Çünkü döngüdeyiz. İ nereden başlayacak? Sıfırdan başlayıp range'e bakacak. Diyelim ki listenin uzunluğu bu örnekten bağımsız söylüyorum. sekiz. sekize kadar gelmeyecek sıfırdan başladığı için sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde devam edecek. Biz buraya i yazıyoruz. Bu şekilde for döngüsü sıfırdan başlayarak şu range'in belirttiği aralığa bakarak merger'a append yapacak. Merger ile append yapacak. Bunun için de P D F file reader'ı kullanacak. Peki neyi kullanmamız baş-, gerekiyor başka? R B read binary'yi kullanmamız gerekmektedir. Tamam, döngümüz de bitti. Son bir işlemimiz kaldı. Tamam, merger'a gerekli talimatları verdik. Fakat ne yapacağız? Write işlemini yapmadık. Yani dosyayı oluşturmadık. Onun için de yapmamız gereken çok basit. Merger nokta write diyorum. Peki nereye yazmak istiyorum? Ben yine P D F path diye belirttiğim yere yazacağım. Oraya yazmak istiyorum. Ya burası neydi? Burada bir dosya oluşturacağım. Şunu alıyorum. Yap, yapıştırıyorum. Yine R'yi ekliyorum. Do-, dosya adım ne olsun? Bu klasörün içerisinde P D F'imin adı ne olsun? Birleşmiş P D F olsun. Merge P D F olsun. Uzantısını da eklemeyi unutmayalım. P D F uzantılı olacak. Ya, çalıştırdım. Kod sıkıntısız bir şekilde çalıştı. Hemen bir bakalım. Bakın gördüğünüz üzere verdiğimiz adda P D F dosyası buraya gelmiş. Size'ına bakıyoruz. sekiz kilobayt. Bakın gördüğünüz üzere üç sayfalı P D F'imiz hazır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.